Ukrayna'da yaşayan Kırım Tatarlarının Ukrayna-Kırım arasındaki kontrol noktalarında başlattığı eylem sürüyor. Kırım Tatar Milli Meclisi'nden yetkililer ve bazı aktivistler Ukrayna'dan yarımadaya gıda ürünleri taşıyan kamyonların geçişine izin vermiyor. Dün üç noktayı ablukaya alan eylemciler, Kırım'ın Rusya'nın kontrolüne geçmesine Kiev yönetiminin yeterli tepkiyi göstermediğini söylüyor. Buna ve Rusya'nın Tatarlara karşı tavrına dikkat çekmek için başlatılan eyleme Ukrayna parlamentosundan bazı siyasiler de destek veriyor.
Ну, какое же может быть правительство страны, если оно не, не понимает и не видит, что происходит, когда эти товары идут через границу?
Ukrayna ve Kırım arasındaki gıda sevkiyatından Kiev'in haberdar olduğunu söyleyen Kırım Tatar Meclisi üyesi Ali Özenbaş, bu konuda sorumluluğun Ukrayna hükümetinde olmasına rağmen Tatar Meclisi'nin harekete geçmesini haksız ve utanç verici bulduklarını belirtti.
Разумеется, они об этом знают. Если они на это закрывают глаза, то просто сознательно. Инициатором этой акции, а не правительство, которое, собственно говоря, уполномочено.
Kontrol noktalarının ablukaya alınmasıyla ihtiyaç malzemesi ve gıda yüklü kamyonlar uzun kuyruklar oluşturdu. Ukrayna'dan Kırım'a sadece vatandaşların ve binek araçlarının geçişine izin veriliyor. Kırım Tatarları, Ukrayna hükümeti yarımadada yaşayan Tatarların içinde bulunduğu şartları dikkate alana kadar eylemlerinden geri adım atmayacaklarını söylüyor.